Renklerin ötesinde bir kardeşliğe inanmalısın dünya. Kırmızı olanın siyah olana, siyahın da beyaza bir üstünlüğü yoktur. Gökyüzünün mavisini saklayamazsın kimseden. Kadınlara iyi davranmalısın, saymalısın, görmelisin, değer vermelisin. Ormanlarındaki dalları yeşertmelisin, yüzünü güneşe çevirip. Hakikatin sırrına erişebilirsin işte o izi takip ederek. Ruhunla ait olduğun yer senin yuvan. Karada bir yelkenliğe sığın insan. Her zerrenle yaşa o anı. Bırak konuşsunlar. Şerefelerinden güvercinler kanat çırpıyor. Özgürsün. Sen artık özgürsün Ayasofya.
Evet sevgili arkadaşlar, Fethin sembolü Ayasofya Camii'nde ilk cuma namazını kılmak için bugün Düzce'den sırasıyla Sakarya, Gölcük, e, İzmit Gölcük, ardından Yalova, ardından da İstanbul'a uzanan yolculuğumuz devam ediyor. seksen kilometrelik mesafeyi bitirdik. Şu anda yüz kilometre yolumuz kaldı. Şu an Sapanca Gölü'nü geçmek üzereyiz. Birazdan Kartepe İzmit istikametine geçiş yapacağız. Ayasofya Camii'nde ilk cuma namazını ve ilk sabah namazını kılmak inşallah nasip oldu.
Kırıldı zincirler, hamdolsun Allah'a. Yeniden dirildi, dirildi Ayasofya.
Üç sporcu arkadaş yola çıktık.
Kırıldı zincirler, hamdolsun Allah'a.
Lütfullah kardeşim burada hemen arkamda.
Yeniden dirildi, dirildi Ayasofya.
Maşallah kondisyon bomba gibi.
Ayasofya.
Aya Sofia,
Arkadaşlar Düzce'den Ayasofya Camii'ne Fethin sembolüne cuma namazı kılmak için yapmış olduğumuz bisiklet turunu son kırk kilometresindeyiz. İzmit'ten sonra Gölcük, ardından Karamürsel'i geçtik. Şimdi Yalova'ya doğru yaklaşıyoruz. Geceyi Yalova'da geçireceğiz. Son bir saatlik bir yolculuğumuz kaldı. Sabah da feribotla Pendik'e, oradan Eminönü, Eminönü'nden Sultanahmet'te cuma namazını kılacağız inşallah. Sonrasında da yine feribotla Yalova, Yalova'dan yüz seksen kilometrelik yine Düzce yolculuğumuz devam edecek bisikletle. Yalova'da görüşmek üzere.
Weupe pia na wekundu.
iki bin yirmi Cuma saat şu an dokuz dokuz buçuk suları. Mahşeri kalabalığı görüyorsunuz. Kalabalık Ayasofya Camii'ne doğru akın akın ilerliyor. Ee, biz de bir an önce gidip yerimizi almak istiyoruz. Artık yaklaşabildiğimiz yere kadar yaklaşıp namazımızı kılmak için hazır bekleyeceğiz. Şükürler olsun Rabbime bu günleri görmek bizlere nasip oldu. seksen altı yıllık hasreti artık bitiriyoruz inşallah.
La ilahe illallah Muhammedur Resulullah.
La ilahe illallah Muhammedun Resulullah.
Ey sen seher sağ gözümün sol gözümün dermanısan.
Sehemu yetu inatuweka pamoja, weupe pia na wekundu. Na siye vitukuu vya Bilali, hayashime sote kwa pamoja.
Pia na wekundu na siye vitukuu vya Bilali hayashime sote kwa pamoja.
سلاما Ayasofya من مكة للأقصى.
تحت قبتك الطاهرة قمر باهر وشموس. لا إله إلا الله. سيرنا العاطرة في رمال الفناء تدوس. لا إله إلا الله.
ক্ষণে ক্ষণে প্রতিক্ষণে বেজে ওঠে তোমার গহীনে। তুমি সংগ্রাম, তুমি শক্তি, বিপন্ন মানবতার মুক্তি।
Evet, Düzce'den İstanbul'a Ayasofya'ya bisikletle turumuzun ikinci bölümü şimdi başladı. Şu an Ayasofya Camii'nde sabah namazını kıldık. Geri dönüş yolculuğu için önce Eminönü'ne, oradan da İstanbul Anadolu yakasına geçeceğiz.
Rüzgarlar essin kubbende hürriyetin ta ezelden.
iki yüz elli kilometrelik yolculuğumuzun son bölümündeyiz. İstanbul'daki ziyaretlerimizi bitirdik. Şimdi dönüş için yola çıkıyoruz. Düzce'de görüşmek üzere.
Sen bizimsin, biz de senin.
Evet arkadaşlar, Düzce'den Ayasofya'ya bisiklet turumuzun son etabı olan dönüş yolculuğundayız. Son iki yüz elli kilometremiz kaldı. Ayasofya Camii'nden ayrıldık. Şimdi Gülhane Parkı'ndan Sarayburnu'na iniyoruz. Sarayburnu'ndan vapurla karşıya Kadıköy'e geçeceğiz. Oradan da artık pedallar Düzce için dönmeye devam edecek. Ama hakikaten Gülhane Parkı'nı da özlemiştik. Görüyorsunuz gerçekten Gülhane Parkı yine eskisi gibi muhteşem.
سلاما آيا صوفيا من مكة للأقصى. تحت قبتك الطاهرة قمر باهر وشموس.
Şey olmadan boş temenni Ayasofya'da adamlardan Türklerden var.
لا إله إلا الله. سيدنا العاطرة في رمال الفناء تدوس.
Ayasofya'ya giremesek
لا إله إلا الله.
Farklı
ক্ষণে ক্ষণে প্রতিক্ষণে বেজে ওঠে তোমার গহিনে।
Almanya'dan gelenleri de gördüm. Hepsi toplanmışlar. Görüyorsunuz,
তুমি সংগ্রাম, তুমি
Bu aralarda Almanya'dan falan gelen vardır illa.
শক্তি, বিপন্ন মানবতার মূর্তি।
Evet sevgili Yaşar abi.
Evet arkadaşlar, şimdi yolculuğun son etabındayız. Artık dönüş yoluna geçtik. Ee, Balıkesir'e gidiyoruz çünkü Avrupa yakasına, Anadolu yakasına geçiyoruz vapurla. Buradan varana kadar yine yolculuğumuz devam edecek ama önce Üsküdar'da birkaç noktaya uğrayacağız. Ondan sonrasında da Düzce'ye doğru yolculuğumuz devam edecek. İki gün süren yolculuğumuzda ufak tefek e, tatsızlıklar yaşadık ama bunlar önemli değil. Önemli olan bu yolculuğu kazasız belasız bitirmekti.
Aya Sofya,
Bunu da bitirdik çok şükür. Ayasofya'nın açılışına tanık olduk.
rüzgarlar essin kubbende hürriyetin ta ezelden.
Bizden sonraki nesillere bırakabileceğimiz güzel bir hikayemiz var. Ee, Rabbim bundan sonraki güzel turlarda hep bizi yine bir arada Birleştirir, kavuşturur diye umut ediyorum.
Sen bizimsin, biz de senin.
Yeni turlarda, yeni yolculuklarda görüşmek üzere. Sloganımızı söylüyoruz. Hayatı kaçırmamak için yoldan çıkın. Sevgiyle, sağlıkla, sporla kalın, bisikletle kalın. Allah'a emanet olun.
Abi bir de şey diyelim mi? Ee, biletle değil tekbirle girdik Ayasofya elhamdülillah.
Evet, Allah'ın izniyle Ayasofya Camii'ne sabah namazını rehberle değil, tekbirle girdik.
Nasiye vitukufu vya Bilali hayashime sote kwa pamoja.
Biletle değil, abdestle girdik. Çok şükür bugünleri de gördük. Rabbim bundan sonra eski turda uçakmadan ibadetlerimizi istediğimiz her ortamda rahat rahat yapmayı nasip eder.
Amin.
Bundan sonraki hedefimiz inşallah Mescid-i Aksa olacak.
İnşallah.
Oraya da gönül rahatlığıyla gidip orada ibadet yapmayı umut ediyoruz. Allah'ım hakkımızda hayırlısını nasip etsin.
Amin abicim.
Evet sevgili arkadaşlar, Düzce'den Ayasofya'ya dört yüz elli üç kilometre pedal çeviriyoruz sloganıyla çıktığımız bisiklet maceramız Düzce'ye dönüş yoluyla artık bitmek üzere. Yaklaşık üç gündür yollardayız. Kutlu davanın sonunda nihayet Ayasofya Camii ibadete açıldı. Zincirler kırıldı. Ayasofya'ya bu kez biletle değil, abdestle giriş yaptık Allah'ın izniyle. Tekbir sesleriyle Ayasofya Camii'nde sabah namazını kıldık. Bir gün öncesinde cuma namazını avluda kılabildik. İzdiham vardı. Ama hala orada Türkiye'nin her yerinden, Avrupa'dan, dünyanın her ülkesinden yüzlerce, binlerce Müslüman orada oranın açılışının sevincini, coşkusunu yaşıyor. Biz de dört yüz elli üç kilometre pedal çevirdik. Çocuklarımıza, torunlarımıza bırakabilecek güzel bir anı olduğunu düşünüyorum. Bisiklette o kadar macera yaşadık. Ama herhalde en anlamlısı, en duygu yüklü olan bisiklet macerası da Ayasofya'nın açılışında ilk cuma namazında orada olabilmek için çevirmiş olduğumuz pedallardı diye düşünüyorum. Rabbim bugünleri bize gösterdi. Allah'ıma şükürler olsun. İnşallah bundan sonraki hedefimiz Mescid-i Aksa olacak. Belki biz o günleri göremeyiz ama dedeleri Ayasofya'nın açılışına gittiğini söyleyen torunlarımız bizim yerimize belki Mescid-i Aksa'ya pedallarıyla gider. İnşallah o günleri de görürüz. Ve her zaman söylüyoruz arkadaşlar. Sağlıkla, sporla, bisikletle kalın. Allah'a emanet olun. Yeni yerlerde, yeni turlarda görüşmek üzere.